Camiye ayakkabıyla girip çektiği videoyu paylaştı, hakkında yasal işlem başlatıldı. Haberlere başlamadan önce lütfen kanalıma destek amaçlı abone olun. Gaziantep'te ayakkabılarıyla girdiği camide çektiği görüntüleri sosyal medya hesabından paylaştığı iddia edilen bir kadın hakkında ibadethane ve mezarlara zarar verme suçundan yasal işlem başlatıldı. Büşra O, ayakkabılarıyla girdiği camide çektiği görüntüleri TikTok isimli sosyal medya uygulamasındaki hesabından paylaştı. Büşra O'nun camiye ayakkabıyla girmesine kullanıcılar tepki gösterdi. Gelen tepkiler üzerine Gaziantep Valiliği güvenlik güçlerince kimliği tespit edilen Büşra O hakkında suç duyurusunda bulundu. Adresi belirlenen Büşra O hakkında ibadethane ve mezarlara zarar verme suçundan yasal işlem başlatıldı. Kötü bir niyetinin olmadığını ve sadece sosyal medyada dikkat çekmek için bilinçsizce davrandığını söylediği iddia edilen Büşra O ile ilgili yasal işlem devam ederken Gaziantep Valisi Davut Gül sosyal medya hesabından açıklama yaptı. Vali Gül, cami içerisinde ayakkabıyla görüntü çekip sosyal medya uygulaması üzerinden paylaşım yapan Büşra O tespit edilerek T C K yüz elli üç kapsamında ibadethane ve mezarlara zarar vermeden suç duyurusunda bulunulmuştur. Adli ve idari süreç devam etmektedir dedi.